Tabii sadece konutlardan bahsetmiyoruz değerli izleyenler. Gaziantep'te 306 yıldır ayakta olan ve son deprem felaketine dayanamayan, ağır hasar gören tarihi kapalı çarşı Zincirli Bedesten'de de restorasyon çalışması var. Gelin o çalışmaların ayrıntılarına bakalım. Bunun için adresimiz Gaziantep olacak. Bülent Çulcuoğlu karşımızda. Söz Bülent'te.
Rasim Kılıç, deprem bölgesinde tarihi yapılar, hanlar, hamamlar, camiler ve bedestenler ayağa kaldırılıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çalışmasıyla şu anda Gaziantep'te turizmin kalbinin attığı noktalardan birisi bu tarihi Zincirli Bedesten Çarşısı'ydı. Ve Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından şu anda restorasyon çalışmaları başladı ve kısa sürede burası yeniden turistleri ağırlamaya başlayacak. Evet, deprem felaketinde sadece konutlar değil, hanlar, hamamlar, camiler, tarihi yapılar, kaleler ve tarihi çarşılarda hasar gördü. Burası 306 yıllık tarihi Zincirli Bedesten. Bakın şu anda kameraman arkadaşım Eyüp bunu ekranlara getiriyor. 306 yıldır ayakta kalan Zincirli Bedesten son deprem felaketinin ardından hem çatısında çökmeler oldu hem de içerisinde iş yerlerinde derin çatlaklar oluştu. Burada 73 iş yeri vardı deprem felaketinden önce. 73 iş yerine gelen yerli ve yabancı turistler buraya önemli miktarda döviz bırakıyordu. Tabii deprem felaketinin hemen sonra önce iş yerinin tahliyesi yapıldı. Ardından da Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından, Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından önce koruma kurulundan izin alındı ve ardından da ihale yapıldı ve şu anda önce çelik askılama yöntemiyle restorasyon çalışmaları başladı. Bakın kameraman arkadaşım ekranlara getirecek. Burada 306 yıldır hasar görmeyen bu tarihi Zincirli Bedesten 1718 yılında yapılmış, hiç hasar görmedi ancak son felakette hasar gördü ve şu anda ilk olarak çelik askılama yöntemiyle çalışma yapılıyor. Peki burada nasıl çalışma yapıldı? Önce jeoradar taraması yapıldı. Evet, bedesten içerisinde jeoradar taraması ile hem zemin hem de beden duvarlarındaki boşluklar ortaya çıkarıldı ve ardından lazer taraması yöntemiyle en ince noktasına kadar Zincirli Bedesten'deki hasar belirlendi ve hemen ardından da çalışma yapıldı. Bakın burada iş yerleri yoğun hasar görmüştü ve hemen çalışmanın ardından da burada artık kısa süre içerisinde çalışmaların tamamlanması hedefleniyor. Evet, Gaziantep'in tarihi Zincirli Bedesten'inde şu anda restorasyon çalışmaları